Chris ve Chandler'ın 5 canı var ve bu videoda her güldüklerinde birini kaybedecekler.
Ölmek istemiyorum.
Gülmeyeceğim.
Bu videonun sonunda kim en çok cana sahipse çekil şuradan, bu çantanın içindekileri kazanacak.
İçinde ne var Jimmy?
İnanılmaz, süper pahalı, çılgın, benzersiz. Kazanmak isteyeceğiniz bir şey.
Kazanmak istiyorum. İstediğimi söyledi.
Oh.
Yeter.
Çok normalmiş gibi yeter dedi. <laughs> İstemiyor.
Kurtarmaya çalışıyor.
Oo.
Hayır.
Oo, olamaz.
Oh, hayır ne?
Daha kaç tane çıkacak oradan?
Ay canına.
Gülmemek için kendimi çok zorluyorum.
Sal kendini.
Bunu görmüştüm.
Sal kendini.
Gördün mü?
Gördüm, evet.
Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin 40. Başkanı Ronald Reagan'ın öbür dünyadan iletişim kurmaya çalıştığı ama açık olan tek kanalın evdeki Wiimote'unuz olduğu taklidim. Cehennemdeyim.
<laughs> Dur dur dur. <laughs> Tamam, Chandler yandı kesin.
Bu garip bir şekilde spesifikti ama gerçekten çok benzedi.
Her ikisi de birer can kaybetti. Devam edelim.
Bak evet, bu komik. Ohio'da yemek bile yenilmiyor.
Ne oluyor orada?
Gerçekten Ohio'da neler oluyor?
Yok artık. Eşin komşu çocuğunun doğum günü pastasından eve bir dilim getirmek istediğinde.
Oo.
Oo. Tamam, fena değil.
Oho! Hiç komik değil, acı verici.
Uyansa iyi olur, çok acıktım.
Orada da uyuyakalmazsın.
Bu yüzden Subway yerine Beast Burger'a gitmelisiniz.
Gülme.
Komik değil.
Gülme.
Oo, Walt güldü mü?
Evet.
Hakem Walt'a göre ikisi de bir can daha kaybetti.
Komiteden inceleme isteyebilir miyiz?
Tabii.
İnceler misiniz?
Yok.
Ah.
Şu an böyle hissediyorum işte. Chandler'ı güldürmeye çalışıyordum.
Ne yapacaktın peki?
Söylemem ki, aptal değilim. Bas git.
Brayden, yatağına dön.
<laughs> Tucker böyle olsa ne yaparsın?
Bir terapistle oturup duygularla nasıl başa çıktığımız hakkında uzun bir konuşma yaparız. İyi misin kanka? Hey, ne oldu sana, iyi misin? İyi misin? Konuş benimle, bir şey söyle. Tepki ver. Bir tepki kanalı bu.
Ağlayacağım. İyiyim.
Aa, hadi canım, Mike Tyson bunları çok sever.
Gözüne bak.
<laughs> Bir cinayete tanık olduk. İyi ki durdu.
Durmasaydı kötü bir şey görecektik.
Kuşa bir şey olabilirdi ama video durduğuna göre kuş iyi.
Bunu Chris'e gönderdim.
Hey.
Evet, daha iyi videolar bulsan...
Neyi sevdiğinizi biliyorum. Beğendiğinden sana göndermiş. yani
Ama işte az önce gördüğümüzle arasında bir fark var bunun. Bizde Ohio'da neler oluyordu?
Videonun sonunda Ohio'dan bahsedersin.
Ne yapıyorsun sen? Kayıttayken buraya gelme demedim mi?
Oh, bu korkunçtu.
Tabii ki sahtedir.
Elbette sahteydi.
Hadi canım.
Korkma korkma. Örümcek adam burada.
Vay canına, Tom Holland kendini biraz salmış gibi.
Ne oldu?
Normal bir örümcek tarafından ısırıldım.
Yamuk bir örümcek adam.
Süper gücüm. 10 dakika sonra ölmek.
Yüzlerce insan Louisville polisine veda etmek için bugün bir araya geldi. Didi Mega Dudu.
<laughs> Chandler resmen liderliğe geçti. Buraya gel. Şimdi gülebilirsin.
Ha, İnanamıyorum. Söyleyene kadar o da fark etmedi bunu. <laughs> Tekrar oynatsana şunu. <laughs> Ne dedi o?
Ucube.
<laughs> Dur dur dur.
Chandler artık oyun sende. Ayak uyduracak mısın yoksa gülecek misin?
Tamam.
Gülersen kaybedersin, tamam mı? Kaybedersin.
Tamam, gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim asla.
<laughs> Bu videoları Jimmy yapsaydı kesin kaybederdi. Jimmy resmen her şeye güler. Keçi hoş bir detaymış. Adam kaslı. Bu değil.
Fasulye.
Aferin sana.
Aa, hareketi yapamadı. Kaykayı bile kıramıyorsun.
Kaykayı bile kıramıyor musun?
<laughs>
Oh! Bu çocuk ne yapıyor?
Oh!
Diğeri neden kustu şimdi?
Ay.
Ne?
Alman bir çocuk. Alman çocuklar çok komik oluyor. Güzel. İyi. Daha sert.
Kedi, sen bunun için yaratıldın.
Tuğla ağırdır, fırlatamazsın. Ama konserve kutusunu çok fena fırlatabilirsin.
<laughs> Bunu gerçekten dedi mi?
Bunu bilmiyor muydun sen?
Yok.
Bu çorba ailem için. Sadece ailem için.
Kızgınsın.
Bakalım yılan mı ısıracak?
Ne dedi?
<gasps> O patlattı.
Bunlar güneyli kepsleri.
Bu güneyli mi? Bu kasıtlıydı.
Evet, kurgu belli.
Seni vurursam klana girersin.
Lütfen, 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 lütfen.
Giriyor mu?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Klana giremedin.
Oh.
Hay ben senin yapacağın işin içine
Bu videolara bayılıyorum. Kızarmış fasulye.
Kalkmaya başlıyor.
Aman tanrım.
Müthiş.
Böyle olduğunu bilmiyordum. Deneyeceğim.
Aa, yok artık. Aman tanrım.
Bu kafada gerçekten güldü. O yaşlı adam.
Bekle, güldü mü? Tekrar oynat.
Aa, bu...
Şimdi berabere 2-2. Ne diyeceğin umurumda değil.
Dur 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 dur.
O yaşlı adam. Yaşlılar.
Kiki animesi olan bir şey.
Yaşlılar düşünce-
Ama skor da 2-2.
Peçeten var mı?
Evet, tabii.
Neden bu kadar yakın?
<laughs> Bu en iyilerinden biri.
Bu gerçekten iyiydi, sevdim.
Kanka bu çok zor. Bu zordu.
Banana!
O şey mi?
Oo!
Oh.
<laughs> Bu çocuk bütün yol boyu osurdu mu?
Evet. Tüm yol boyunca osurdu.
Kurallar ne Walt? Ha, az önce gülmedi mi?
Walt az önce güldü mü?
Chris güldü.
Yürüyen osuruk.
O yürüyen osuruk seni son cana getirdi.
Ölmek istemiyorum Jimmy.
Gülmeyi kes artık. Ölünce ne olur biliyor musun?
Ohio'ya gidemez miyim?
Hayır.
Oo.
Ganimetini mi topla?
Buna gülmemek çok zordu.
Bu güzel atışa ve topa dokunuşa bir göz atın lütfen.
Topa dokunuş.
Chris Via 4-5 nolu alandan gönderiyor.
Müthiş.
Şu düşüşlere bakın. Oo.
Oh.
<laughs> McDonald's'ta altına yapan ülke liderleri.
<laughs> Kim yapmış bunu?
Bu iyiydi. Şey misin? Cowboy!
<laughs>
<laughs> Ağlamaz. Güldüm be.
Ha, güldün mü?
Güldü ve kaybetti.
Walt güldü mü? Walt güldü mü diyorum. Tamam, ikinizin de bir canı var. Arkamdaki süper gizli eşsiz orijinal çılgın ödülü istemiyor musunuz?
İlaç mı? Çünkü hastayım ben.
Dünyadaki bütün ilaçlardan daha da iyi.
Ha, o ne kadar doğru bilemedim işte.
Öyle, kaybeden ölene kadar pişman ol.
Yok artık, gülmeyeceğim.
Ailem 10 yaşındaki beni kontrol ediyor.
O sırada Game Boy Advance oynuyorumdur.
Gördükleri... <laughs>
Bunu gördüm.
Ey, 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 ey.
Tamam, neden koça bakıyoruz?
Sen de evlat ya yumruk atarsa o zaman yanlış mı yapar?
Hey, hadi. Ne yapıyorsun? Ver şunu.
<laughs>
Pekala, bunu yıllardır yapmıyordum. Öf.
Yok artık be.
Olamaz, ne yaptım ben?
Elinde ne var?
Bu bir mızık anne.
Vazoma ne oldu?
Oh.
Evet, güldü.
Oh!
Kurnazlık yaptı.
Chris son kahkahasını resmen atmış bulunuyor. Chandler, eşsiz ödülün için hazır mısın bakalım?
Hazırım.
Sence ne var?
20 bin.
Ohio'ya bir gezi.
Hey, evet, Ohio gibi tarzız.
Ohio'ya ön ödemeli bir bilet, bir Ohio gömleği, bir Ohio şapkası ve Ohio gezine eşlik edecek Ohio çıkartmaları var. Güle güle kullan.
Kaybettiğim için mutlu oldum şu an.
Ne kadar heyecanlısın.
Bu 20 bin değil.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Ohio'ya gitmek istiyorsanız abone olun.